Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine sizlerleyim. Kalp Yarası dizisinin on altıncı bölüm emojileri geldi arkadaşlar. İşte emojileri sizlerle paylaşıyorum. Emojilerden e, orada gözyaşları, e, daha sonra Ayşe'nin bebek haberini falan anladım. Başka bir şey anlamadım. Eğer anlayan varsa yorumlara ekleyebilir. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.